Kur'an'ı okuyabilmemiz için önereceğiniz başka bir kitap var mıdır?
Evet, Kur'an'ı okumaya çalışalım. Bununla beraber farklı farklı böyle tefsirleri okumaya çalışalım. Ayeti iyice, ayetleri iyice anlayalım diye. Unutmamamız gereken bir şey var ki, sahabenin bütün ilmi Kur'an'dır. Kur'an'dan başka kitap bilmiyorlar ve okumamışlar. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz'in kitabı Kur'an'dır. Başka kitap bilmiyor ve okumamıştır. Sahabe sadece Allah'ın kitabını okuyup göklerdeki yıldızlar mesabesine gelmişler. Hidayetçi olmuşlar, imam olmuşlar, nur olmuşlar ümmete, örnek olmuşlar. Onun için başka kitap tavsiye etmiyoruz aslında. Öncelikle, özellikle Kur'an'ın okunması, buna beraber ayetler üzerinde tefekkür edilmesini e, tavsiye ediyoruz. Diğer tefsirlerden de aynı şekilde evet, o alimlerimiz acaba bu ayet e, bu ayeti tefsir ederken ne söylemişler? Neyi söylemeye çalışmışlar? Onu anlamaya çalışmak gerekir. İyice Kur'an'ı öğrendikten, anladıktan sonra hangi bilgiyi öğrenirsek öğrenelim, mutlaka artık elimizde bir ölçü olduğu için, vahyin ölçüsü olduğu için vahyin ölçüsüne vuruyoruz. Tutuyorsa doğrudur, tutmuyorsa onu atıyoruz. Nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin. Bununla beraber bir de kardeşlerimiz eğer e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini öğrenmeye çalışır, hadisleri okumaya, anlamaya çalışırlarsa e, bu mutlaka nur üstüne nur olur. Resulullah Efendimiz'in bütün hayatı, sünneti, hadisleri hepsi Kur'an'ın tefsiridir. O canlı Kur'an. Bir de canlı Kur'an'la muhatap olmak gerekiyor.